Zeyno o ne? Ne işi var bunun orada? Ha?
Ali.
Hayır mavi, mavi. Hayır dur. Burada kalıyor mavi. Tamam. Ben şu an ayaktaysam, sizinle konuşabiliyorsam onun sayesindeyim. Onun sayesinde buradayım. O yüzden o da burada benimle dinleyecek. Sizin mantıklı bir açıklamanız olabileceğini söyledi. O yüzden burada. Şimdi bana söyleyin. Ne işi var cinayet aletinin burada?
Zeyno'nun bir suçu yok. Konuşma Zeyno. Benim yüzümden.
Ben yaptım dedi Osman amca, biliyor musun? Ben öldürdüm Cemre'yi dedi. Ama katil o değilmiş.
Ne saçmalıyorsun Ali sen?
İtiraf etti. Sizi korumak için yapmış.
Ne demek bizi korumak için Ali? Öyle ne saçmalıyorsun oğlum?
Ne saçmalıyorsun, ne saçma?
Sen harbi harbi ne saçmalıyorsun?
Ne saçma, orasını siz anlatacaksınız bana. Kuş kadar aklıyla ya. Kuş kadar aklıyla, kuş kadar canıyla Osman amca sizi koruyor ya. Burada hiçbir şey yaşanmamış gibi tüm mevzuyu silip atacak mıydınız? Heh? Bana bak Zeyno. Lütfen beni bir ikna edin. Yolunuzu, yönünüzü bu kadar kaybetmediğinizi beni bir ikna edin. O gün ne oldu orada? Osman amca neden sizi korumaya çalışıyor?
Cemre. Ölmüş Zeyno ölmüş. Ölmüş Zeyno ölmüş. Ölmüş Zeyno ölmüş. Siz... Ölmüş Zeyno. Zeyno. Sen ölmüş Zeyno.
Sen ne yapıyorsun? Cinayet aleti o parmak izi
Bağırma bağırma tamam bağırma.
Koş! Üstümüze kalacak, koş! Koş!
Biz bir şey yapmadık Ali. Ben öyle olunca Zeyno da...
Ben de Arap'ın başı belaya girmesin <laughs> diye aldım işte.
Ali ben birinin canına kıyacak biri miyim?
Bana niye <laughs> söylemediniz oğlum?
Çünkü senin de başında bir sürü dert var, dert.
Ya benim derdim siz değil misiniz ya Zeyno, Arap?
Hı? Ya niye söylemediniz?
Ne yapalım Ali? Ne yapalım, gidelim anlatalım. <laughs> Böyle oldu diyelim.
Hı, saçmalamayın. Aletin üstünde ikinizin parmak izi var.
Ya varsa var. Yanacaksak birlikte yanacağız.
Aynen öyle. Yanarsak biz yanacağız. Yeter ki Osman amcayı serbest bıraksınlar.
Tabii onlar da tamam diyecekler değil mi? Osman amca masummuş, biz bunları içeri alalım diyecekler. Yapmayın, onu koruduğunuzu düşünecekler.
Ya düşünsünler mi abi, düşünsünler. Ne düşünürlerse düşünsünler. Benim vallahi vicdanım el vermiyor Osman amca oraya koymaya. Vallahi vermiyor. Bu hikayede bizim yüzümüzden yanan Osman amca olmasın. Hadi Zeyno.
Hadi gidelim.
Ben de geliyorum.
Hadi.
Ya bir saniye. Bir saniye yapmayın, bu salaklık.
Ama bizim doğrumuz bu.
Ya siz delirdiniz mi? Kimseyi bu hikayeye inandıramayacağınız gibi bir de içeri girdiğinizle kalacaksınız. Bu silahı polislere vermeniz Berk dışında kimsenin işine yaramayacak.
Osman amca için değer. Vallahi değer. Değmez mi?
Değer. Tabii ki değer. Ama sen de şöyle düşün. Kendi elinle arkadaşlarını içeri tıkacaksın. Buna değer mi? Hah? Allah bravo size ya.
Ama biz doğru olanı yapıyoruz.
O zaman şöyle söyleyeyim. Bazen doğrular en büyük hatalara sebep olur. Mesele artık Osman amca değil. Siz içerideyken asıl katil elini kolunu sallaya sallaya dışarıda dolaşacak. Arkadaşlar, siz polise gittiğiniz an sizi ya katil, ya cinayet ortağı ya da delil karartıcı olarak içeri tıkacaklar. Ya bir bakın etrafınıza. Burası Tozluyaka. Buraya uğrayacak olan adalet şu mahallenin girişinde sizi beklemiyor. Kendinize gelin artık. Bu yaptığınız çok daha kötü sonuçlara sebep olacak.
Mavi bak, bizi düşünüyorsun, farkındayız. Ama bak, parmak izi bizim parmak izimiz. Tamam mı? Sen boş ver, biz hallederiz.
Zeyno, bir odaklan lütfen. Bakın ben, olayın benimle hiçbir ilgisi yok. Ama dışarıdan bir gözle doğruyu görebiliyorum ve size yanlış yaptığınızı söylüyorum. Lütfen sakin olun.
Ne yapalım abi? Kokulan kuşu gibi sus pus oturalım mı?
Hayır. Hayır, ben size susun oturun demiyorum. Sadece kendinizi yakarsanız, ne kadar bağırırsanız bağırın, ne kadar çığlık atarsanız atın, kimse sizin sesinizi duymayacak. Ve tek yaptığınız bu çocuğu yalnız başına bırakmak olacak. Ne yapsın bu çocuk? Ha? Ne yapacaksın sen? Onları içeriden çıkarmaya mı uğraşacaksın yoksa asıl katili bulmaya mı? Arkadaşlar, Lütfen. Lütfen mantıklı düşünün.